Dünyada yerleşmelerin ilk kurulduğu alanlar iklime elverişli, su kaynakları bol, korunaklı ve kolay ulaşılabilir alanlardır. Buna göre aşağıda verilen havzalardan hangisi buralardan biri değildir? Nil Havzası, e, Nil Nehri'nin oluşturmuş olduğu e, Nil Deltası'nda, verimli tarım topraklarının kurulmuş olduğu Nil Deltası'nda kurulmuştur. İndus Havzası yine Hindistan'da e, Indus Nehri'nin oluşturmuş olduğu verimli tarım toprakları üzerinde kurulan bir e, bölgedir. Yoğun nüfuslanmış olan bir bölgedir. E, Amazon Havzası e, dünyada ilk yerleşim yerlerinin kurulduğu yerlerden biri değildir arkadaşlar. Çünkü Amazon Havzası Brezilya'da ekvatoral kuşakta bulunan bir yerdir. E, aşırı sıcak ve aşırı nemli e, bir bölge. Dolayısıyla bitki örtüsü oldukça sıktır. Bu nedenle dünyada seyrek nüfuslanmış olan yerlerden bir tanesidir. Bu nedenle sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Sarıırmak Havzası Çin Halk Cumhuriyeti'nde arkadaşlar. Sarıırmak Nehri'nin oluşturmuş olduğu verimli tarım toprakları üzerinde kurulmuş olan bir bölge burası. E, Fırat Havzası yine Mezopotamya uygarlığının kurulmuş olduğu e, bir bölgedir. Fırat ve Dicle nehirlerinin oluşturmuş olduğu verimli tarım topraklarında kurulmuşlardır. İnsanoğlunun ilk yerleştiği yerler genelde orta kuşak olmuştur. Burada seçilenler ise deniz seviyesine yakın kesimlerdir. Buna göre aşağıda verilen yerlerden hangisi orta kuşaktaki bu yerlerden biri değildir? Güney Asya e, arkadaşlar orta kuşakta e, Indus ve Ganj nehirlerinin oluşturmuş olduğu Hint uygarlığının kurulmuş olduğu bir bölgedir. Orta Doğu yine orta kuşakta Fırat ve Dicle nehirlerinin oluşturmuş olduğu Mezopotamya Ovası'nın bulunmuş olduğu bölgedir. Kuzey Afrika e, Nil Nehri'nin oluşturmuş olduğu Nil Deltası'nda Mısır uygarlığının kurulmuş olduğu bir bölgedir. Güneydoğu Asya, e, Sarıırmak ve Gökırmak nehirlerinin oluşturmuş olduğu e, verimli tarım topraklarında Çin uygarlığının kurulmuş olduğu bir bölgedir. Bu da orta kuşakta yer almaktadır. Ancak Güney Amerika'da e, arkadaşlar ilk medeniyetlerin kurulmuş olduğu yerler, ilk medeniyet için İnka medeniyeti söylenir. İnka medeniyeti hem deniz seviyesinde değildir, Ant Dağları'nın zirvesindedir. Hem de bu bölge orta kuşakta değil de e, tropikal kuşakta bulunmaktadır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Yukarıda numaralı yerlerden hangisi dünyanın ilk yerleşim yerlerinden biri değildir? Bir numarayla gösterilen Orta Amerika'da kurulmuş olan Maya uygarlığıdır arkadaşlar. İlk medeniyetlerden, ilk yerleşim yerlerinden bir tanesidir. üç ile gösterilen yer Mısır uygarlığı, ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi. dört Hint uygarlığı, beş ise Çin uygarlığıdır. Bu e, saymış olduğumuz yerler dünyada ilk yerleşim yerlerinin kurulmuş olduğu yerlerdir. Ancak iki numarayla gösterilen yere baktığımız zaman Amazon Havzası, burası e, geçmişten günümüze e, çok fazla yerleşim olarak, yerleşim yeri olarak kullanılan bir bölge değildir. Seyrek nüfuslanmış olan bir bölgedir. Çünkü hem sıcaklığı hem nemi oldukça fazladır. Çok boğucu bir hava vardır ve bitki örtüsü de oldukça sıktır arkadaşlar. Bu nedenlerle ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi değildir. Sorunun doğru cevabı B seçeneğidir.
Yerleşmeyi sınırlandıran doğal faktörlerden hangisi diğerlerinden daha fazla etkiye sahiptir? E, yerleşmeyi sınırlandıran e, doğal faktörlerden en fazla etkiye sahip olan iklimdir. E, dünya nüfusuna baktığımız zaman dünya nüfusunun e, çok büyük bir bölümünün orta kuşakta e, yer aldığını söyleyebiliriz. Geçmişten günümüze bu, bu şekilde devam etmiştir. Çünkü orta kuşak iklim şartlarının daha elverişli olduğu, insanlar için daha uygun olmuş olduğu bir kuşaktır. E, dolayısıyla burada sorumuzun doğru cevabı C iklim olacaktır. Aşağıdaki dünya haritası üzerinde işaretli yerlerde yerleşmeler seyrektir. Bunda etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisi değildir? Haritada göstermiş olduğu yerler e, Amazon Havzası, burası da Kongo Havzası'dır arkadaşlar. Amazon Havzası ve Kongo Havzası. Ekvatoral kuşağın iklimi aşırı sıcak ve aşırı yağışlı bir bölgedir. Çok bunaltıcı bir hava vardır. Çok gür bir bitki örtüsü vardır. Bütün bu nedenlerle e, seyrek nüfuslanmış olan yerlerdir. E, burada seçeneklerimize baktığımız zaman yüksek sıcaklık, bunaltıcı hava, gür bitki örtüsü ve aşırı yağıştan dolayı bataklık arazilerin yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Ancak A seçeneğinde verilen düşük yağış e, burası için söz konusu değildir. Aşırı yağış vardır, düşük yağıştan ziyade. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Yerleşmelerin ilk kurulduğu yerler insanların yerleşik yaşama başladığı yerlerdir. Buna göre yerleşme tarihi ve etkileyen faktörler göz önüne alındığında hangi kentler diğerlerinden daha önce kurulmuştur? Günümüzden yaklaşık on bin yıl önce insanlar yavaş yavaş toprağı işlemeye başlamışlar ve yerleşik hayata geçmişlerdir. Yerleşik hayatla beraber insanlar ilk yerleşim yerlerini kurmuşlardır. Bu nedenle ilk kentlerin kurulmuş olduğu yerlere baktığımız zaman buraların tarım faaliyetlerinin ön planda olduğu yerler olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı E seçeneği tarım olur. Dünyadaki yerleşmeler yatay ve dikey doğrultuda uzanış gösterir. Yukarıda numaralandırılarak verilen yerlerden hangisinde yerleşmeler dikey doğrultuda daha fazla yayılış gösterebilir? Dikey doğrultuda yayılış, yani yükseltinin artması normal şartlarda e, yerleşmeyi sınırlandıran bir faktördür. Çünkü yükseklere doğru çıkıldıkça sıcaklığın azalması e, yerleşmeleri de yavaş yavaş yerleşmelerin de yavaş yavaş azalmasına sebep olacaktır. Ancak burada bir istisnai durum var. Ekvatoral bölge arkadaşlar. Ekvatoral bölgede deniz seviyesi aşırı sıcak ve yağışlı olduğu için, çok bunaltıcı bir hava olduğu için insanlar daha çok yerleşmelerini yüksek yerlere kurmayı tercih etmişlerdir. Özellikle yükseltisi bin metreden daha fazla olan yerlere yerleşim yerlerini kurmuşlardır. Yani dikey doğrultuda daha fazla yayılış gösteren yer ekvatora en yakın olan bir numarayla gösterilen yerdir. Yani sorunun doğru cevabı A seçeneğidir.
Yerleşmeler değişik dokuda olabilir. Dairesel, kıyı boyu, çizgisel, hat boyu, toplu ve dağınık gibi. Aşağıda verilen yerleşmelerden hangisi bir ırmak etrafında kurulan yerleşmeyi tanımlar? Bir ırmak etrafında, bir akarsu etrafında e, kurulan e, yerleşim yerleri çizgisel yerleşmeler olarak isimlendirilmektedir. Çünkü akarsuyu şu şekilde düşündüğümüz zaman e, yerleşim yerleri de bu akarsuyun etrafında kümelenecektir arkadaşlar. Dolayısıyla çizgisel bir yerleşme durumu söz konusu olacaktır. E, sorunun doğru cevabı B seçeneği, çizgisel. Sanayinin kurulup geliştiği yerler çevrelerinden yoğun göç alarak kalabalık yerleşmelere dönüşürler. Buna göre aşağıda verilen yerlerden hangisi ilk sanayi şehirlerinin kurulduğu yerlerin başında gelmektedir? Arkadaşlar sanayi devrimi İngiltere'de Manchester şehrinde başlamıştır. Dolayısıyla ilk sanayi şehirleri İngiltere'de kurulmuştur. Daha sonra bütün Avrupa'ya yayılmıştır. Yani sanayi şehirlerinin kurulduğu yerlerin başında Batı Avrupa gelmektedir. Bu nedenle sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Yukarıda verilen şehirlerden kaç tanesi liman özelliklerinden dolayı gelişerek kent yerleşmesi haline gelmiştir? New York şehri günümüzde dünyanın finans merkezlerinden bir tanesidir. Çok fonksiyonlu şehirlerden bir tanesidir. Ancak şehir Hollandalılar tarafından ilk kurulduğunda liman özelliğinden dolayı büyüyerek kent haline dönüşmüştür. Dolayısıyla aradığımız seçeneklerden bir tanesi bu. Essen Almanya'da bir kömür havzasıdır. Dolayısıyla bir maden şehridir arkadaşlar. Liman şehri değildir. Hamburg yine Almanya'da önemli bir limana sahip olan, hinterlandı çok geniş olan bir limana sahip olan bir şehirdir. Dolayısıyla liman özelliğinden dolayı kent yerleşmesi haline dönüşmüştür. Marsilya yine Fransa'da bulunan önemli liman şehirlerinden bir tanesidir. Roma, İtalya'nın başkenti. Burada Roma'nın idari fonksiyonu, dini fonksiyonu ön plandadır. Liman özelliği yoktur. Rotterdam yine Hollanda'da bulunan liman şehirlerinden bir tanesidir. Bu saymış olduğumuz New York, Hamburg, Marsilya ve Rotterdam e, liman fonksiyonlarından dolayı gelişerek kent yerleşmesi haline dönüşmüşlerdir. Dolayısıyla dört tane şehir, e, sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Bitki örtüsünün cılız olduğu kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde kırsal yerleşmelerin doğal yapı malzemesi kerpiçtir. Yukarıda numaralandırılarak verilen yerlerden hangisinde kırsal yerleşmelerin doğal yapı malzemesi çoğunlukla kerpiçtir? Kerpiç malzeme arkadaşlar e, toprak ve samanın güneşte kurutulup kurutulmasıyla elde edilen bir yapı malzemesidir. E, genelde kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde e, kırsal yerleşmelerde yapı malzemesi olarak kullanılır. bir ve iki numarayla gösterilen yerler ekvatoral bölge, aşırı yağışlı bölge, bitki örtüsü burada ormanlardır. Dolayısıyla e, kerpiç malzeme değil de ahşap malzeme tercih eder buradaki e, kırsalda yaşayan insanlar. dört numarayla gösterilen yer muson e, ikliminin yaşandığı bol yağışlı bir bölgedir. Dolayısıyla burada da ormanların geniş alan kaplaması kırsal kesimlerde e, ahşap malzeme kullanılmasını sağlamıştır. beş numarayla gösterilen yer de yine okyanusal iklimin görülmüş olduğu bir bölgedir. Avustralya'nın e, doğu ve güneydoğusu. E, burada da e, yine ahşap malzeme tercih edilir.
üçte gösterilen yere baktığımız zaman e, Sahra Çölü'nün bulunmuş olduğu yer kurak bir iklime sahiptir. Dolayısıyla burada e, kırsal kesimlerde yapı malzemesi olarak daha çok kerpiç malzeme kullanılmaktadır. Sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Aşağıda verilenlerden hangi, hangisi kentleri tanımlamada kullanılmaz? Kırsal ve kentsel yerleşmeleri ayırırken birçok faktör kullanılır. Örnek olarak nüfuslar arkadaşlar. Nüfusları fazla olan yerleşmeler daha çok kentlerdir. İş bölümünün gelişmiş olduğu yerler daha çok kentlerdir. E, kentlerde nüfusun fazla olması, üretimin fazla olması, enerji tüketiminin de fazla olması anlamına gelmektedir. Ayrıca kentlerde yine nüfusun fazla olması ve kentlerin birçok yerden nüfusa e, ev sahipliği yapması kültürel çeşitliliğin de fazla olması anlamına geliyor. Dağınık yerleşme yaygındır ifadesi yanlış. Çünkü dağınık yerleşmeler daha çok kırsal yerleşmelere ait bir özelliktir. Türkiye'de kırsal yerleşmeler, kırsal kesimlerde dağınık yerleşmelerin görülmüş olduğu yer arkadaşlar daha çok Karadeniz bölgesidir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı D seçeneğidir.